Sen bir ruhcansın. Bhagavad Gita iki on üç. Dehinosmin yatha dehe kaumaram yauvanam chara tatha dehantara praptir diras tatra namuhyati. Bedenlenmiş ruhun vücut içerisinde sürekli olarak çocukluktan gençliğe ve sonrasında yaşlılığa geçmesi gibi bireysel ruh da ölümle birlikte başka bir vücuda geçer. Benlik idrakine varmış bir kimsenin aklı böyle bir değişiklikten dolayı karışmaz. Bütün yoga okullarının temel kitap olarak kabul ettiği kadim metin Bhagavad Gita'da ilk öğrendiğimiz bilgi aslında bu bedenler olmadığımız, bunun yerine ruh canları olduğumuzdur. Bedenimizde zaman içinde birçok değişiklik olmasına rağmen ruhumuz hep aynı kalır. Bu beden geçicidir ama içinde onu hareket ettiren ruh can ebedidir. Beden içinde sürekli değişim yaşanırken değişmeyen asıl benliğimizi hepimiz deneyimliyoruz. Ruh bütün bu maddi değişimlerden etkilenmeden aynı kalır. Bu beden içindeyken yaptığımız faaliyetler ve sahip olduğumuz arzular aslında bizim bir sonraki bedenimizi şekillendirir. Bu bakımdan tüm faaliyetlerimizden ve düşüncelerimizden sorumluyuz. Peki bu beden ölüyorsa ve ben ebedi bir canlı varlıksam o zaman ben kimim? Ben ebedi olan ruh canım. Bu sebeple Krishna Bhagavad Gita iki on ikide Arjuna'ya şöyle der. Benim, senin ve bütün bu kralların var olmadığı bir zaman asla olmadı. Gelecekte de olmayacak. Evet, onlar bir savaş alanındalar ve Krishna Arjuna'yı yapmakla yükümlü olduğu görevini yerine getirmesi için ikna etmeye çalışıyor. Burada herkes ruhcan der Krishna. Herkes ebedi. Bu spiritüel yaşamın ilk adımıdır. Maddesel beden değişir ama biz değişmeyiz. Bunu çok basit bir şekilde deneyimliyoruz. Bilincimiz aynı. Çocukluğumuzu hatırlıyoruz değil mi? Daha genç olduğumuz zamanları da. Daha erken yaptığımız birçok şeyi zaman içinde aynı şekilde yapamadığımızı görüyoruz. Ama yapabileceğimizi düşünüyoruz. Bilinç aynı ama beden değişmiş. Ve bu kıtada söylendiği gibi ölüm anında bedenin değişimi bu yaşamlarımızdaki değişimlere benzer. Çocuğun büyümesi kendisinin büyüdüğü demek değildir. Sadece bedeni değişmektedir. Krishna Arjuna'ya diyor ki, sen şimdi bütün bu yakınlarının bedenleri hakkında sızlanıyorsun. Onlar oradaki bedenler değiller. Bedenlerini değiştirdikten sonra var olmaya devam edecekler. Burada üzülmene gerek yok.
Spiritüel yaşamın ilk adımı budur. Bu bedenler olmadığımızı ama ruh canları olduğumuzu anlamak. Bu ilk ve en önemli bilgidir. Bu bilgiyi öğrenmeden, kavramadan ve nihayetinde idrak etmeden spiritüel hiçbir bilgiyi anlamak mümkün değildir.